Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Piyasaya baktığımız zaman dün Bitcoin'de yukarı yönlü ciddi bir hareket geldi ve birçok altcoin'de de benzer hareketlerin olduğunu gördük. Şu anda Bitcoin'in günlük bazlı grafiği açık ve buna baktığımız zaman da en son arkadaşlar şu bölgeden doji mumuyla döndük ve tekrardan bir yükselen tepe yapmış gözüküyoruz. Tabi günlükte aslında RSI'de aşırı alıma geçseydi daha güzel bir görüntü olacaktı ama gene de şu anda görüntü fena değil. 4 saatlik baza baktığımız zaman da gördüğümüz en yüksek seviyenin üstünde kapanış geldi. Artık geri çekilmeler de bakın şuradaki nokta yaklaşık olarak 47.800'lerin destek olarak çalışmasını bekleyeceğiz. Bakalım burada piyasa bu kırılımdan sonra bu geri çekilmeyi satın alacak mı? Piyasanın bu geri çekilmeyi toplaması da birlikte şuradaki derinliğin fiyatlanma ihtimali yüksek arkadaşlar. Bu da bizi ortalama olarak 51.000 dolar civarlarına kadar taşıyabilir. Ama tabii fırsatın altcoin'lerde olma ihtimali daha yüksek. Özellikle son 3-5 gündür sert hareket, böyle çok sert hareket yapmayan coin'leri tercih etmeyi ben biraz daha mantıklı buluyorum. Buradaki düşüncemle arkadaşlar şu şekilde aslında. Eğer ki piyasada düşüş oluyorsa, geri çekilme geliyorsa tüm coinler ucuzdur. Bitcoin, Ethereum dahil tüm coinler ucuzdur. Orada geri kalmış coin vesaire ayrımı yoktur arkadaşlar benim için. Ama yükseliş zamanlarında alım yapacaksam ben o zaman geri kalmış coinleri tercih ediyorum. Buna da böyle bakın lütfen. Dediğim gibi Bitcoin'de şu anda bu kırılımla birlikte arkadaşlar burada geri çekilme satın alınırsa yaklaşık 51.000 dolarlar civarı hedef alabilir. Ama geri kalmış altcoin'lerin makas aralıkları daha geniş olduğundan dolayı daha güzel karlar bırakabilirler. Zaten dün Total 2 verisinde konuşmuştuk hatırlarsanız. Total 2 verisinin de günlük bazda görüntüsü gayet güzel gözüküyor. En son hatırlarsanız şuradaki çanağın kırılımı geldi, retest geldi. Bu retesti piyasa satın aldı ve şu anda yukarıya doğru hareket devam ediyor. O yüzden derinliğin fiyatlanma ihtimali yüksek. Bu da bizi yaklaşık olarak şuradaki tepe noktasına kadar taşıyor. Total 2'nin böyle görünmesi de altcoin'lere böyle anlık sert çıkışlar yapmasına imkan tanıyabilir diye düşünüyorum. Son zamanlarda işte AVAX gibi, ADA gibi coin'ler sert hareketler yaptı. Biraz böyle grup grup hareket ediyorlar bildiğiniz gibi. Ve Total 2 verisinde buradaki derinlik fiyatlandıkça da diğer coin'lere de sıra gelebilir diye düşünüyorum. Şunu tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Eğer geri çekilme varsa, piyasa düşüyorsa o zaman benim için tüm altcoin'ler ucuzdur. Bitcoin, Ethereum dahil hepsi ucuzdur, hepsi alınabilir diye düşünüyorum. Ama yükseliş zamanlarında alım yapacaksam ben o zaman geri kalmış coin'leri tercih etmeyi daha mantıklı buluyorum.
Total 2 verisinde şu anda durumlar bu şekilde. Kısa bir de dolar endeksine bakmak istiyorum arkadaşlar. Yalnız kısa tutacağım çünkü artık biraz kabak tadı vermeye başladı. Sürekli dolar endeksinden bahsediyorum. Şimdi arkadaşlar dolar endeksi bakın haftalık bazda hatırlarsınız burada buluta ilk değdiği zaman da demiştik ki hem ikili dibin boyun kısmında hem de bulutun alt noktasında buradan bir geri çekilme gelecek. Hatırlarsanız şuradaki kırmızı mum. Ve burada dolar endeksinin bu dirençte olması ve bu kırmızı mumu yapması bize Bitcoin'de burada arkadaşlar 30 bin, 29-30 bin dolarlar civarından full alım yapmamızı sağladı. Yani dibi vurmamızı sağladı. Hatırlarsınız o zaman bir sürü video çektim. Dedim ki arkadaşlar burası dip noktası olabilir. Çünkü dolar endeksine baktığımız zaman hem burada ikili dibin boyun kısmına geldi hem de bulutun alt noktasına geldi. Ve orada herkes 20 bin dolarları beklerken biz aslında bu gelebilecek hareketleri konuştuk. Bunu da dolar endeksi sayesinde yakaladık. Yani en azından ben kendi adıma konuşayım, ben bu şekilde yakaladım. O yüzden bu gösterge bizi çoğunlukla bazı hareketleri önceden söyledi bize. Yani güvenilirliği yüksek arkadaşlar. O yüzden ben gene analizlerimin çoğunda değinmek istiyorum. Çünkü önemli görüyorum. Şimdi de bu dolar endeksi bize diyor ki biraz daha temkinli git. Yani burada full mala giriyorduk. %100 böyle kriptolardaydık. Şimdi ne yapıyoruz? %50 %50 yapıyoruz. Veya stoplu gir. Mesela stoplu oynamaya başla. Bitcoin 29-30 bin dolarlarda olduğu gibi şu anda çok net değiliz. Biraz daha temkinli gitmeye çalışıyoruz. Tabii adam mesela yani 10 kazanmak varken örnek veriyorum 8 kazanıyor. Bu yüzden stres yapıyor. Yani böyle olmamak lazım. Sonuçta biz bu kanalda 29-30 binleri dip olarak yakaladık arkadaşlar. Bunu da bence dolar endeksi sayesinde yakaladık. Hemen vefasızlık yapmayalım. Yani dolar endeksine vefasızlık yapmayalım. Dolar endeksinin günlük bazına baktığımız zaman en son cuma günkü kapanış kırmızı geldi. Bununla birlikte de işte zaten cuma günleri genelde Bitcoin yükseliş trendinde olduğu zaman bildiğiniz gibi diğer piyasaların kapanmasıyla birlikte bu piyasaya para giriyor. Ve pazar günü de akşama doğru genelde bu paranın çıktığını görüyoruz. Gene benzer bir şey görebiliriz. O yüzden bugünü ve yarın sabahı güzel değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Günlük bazda şu anda dolar endeksinin grafiğine baktığımız zaman belki de bir retest geliyor. Tam olarak emin değilim şu anda. En son kalemiz neydi? 93.500'ler, 93.400'ler civarındaydı. Bakın şuradaki tepe noktasıydı. Bir yukarı doğru kırılım geldi. Şu anda belki de retest yapıyor. Tam olarak pazar günü gece gelecek olan açışla birlikte buradan yönünü yukarıya çevirirse gene temkinli gitmekte fayda var. Çünkü piyasa çöktüğü zaman bir anda çöküyor. Yani bir anda çöktüğü için de arkadaşlar ya stoplu oyna mesela. Stop'un ne bileyim alım yaptığın noktalara biraz yakın olsun. Veya %50 hodl, %50 al sat yap. Yani bu tamamen sana kalmış bir şey.
Tether'in dominansına baktığımız zaman burada 4 saatlik bazda dün takip ettiğimiz ikili dip gelmedi arkadaşlar. Gördüğümüz en dip noktanın altında kapanış yapmamızla birlikte buradaki sinyal bozuldu ve insanların Tether'den çıkıp kripto para aldıklarını gördük. Bununla birlikte de zaten piyasa yükseldi. Dominansa baktığımız zaman dominansa 4 saatlik bazda buradaki düşüş dalgası şu an için biraz yavaşlamış gözüküyor. Özellikle gördüğümüz en dip noktanın altında kapanış yaparsak, yani yaklaşık olarak 44 civarlarının altında kapanışlar yaparsak altcoin'lerde çok daha sert hareketlere şahit olabiliriz. Ama şu anda baktığımız zaman momentumda zayıflama var arkadaşlar. Onun dışında genel olarak altcoin'lerde günlük bazda arkadaşlar bir önceki hareketteki tepe noktası çoğu coin'de neredeyse geldi. Hatta aşılan da çok fazla var. O yüzden buradaki tepe noktasının altında kalan coin'ler genel olarak biraz geri kaldı şu anda denilebilir diye düşünüyorum. Direkt isim vermiyorum arkadaşlar. Siz kendiniz grafiklerden bakıp tespit ederseniz daha doğru olabilir. Çünkü direkt söyleyince de böyle biraz algı yapıyorsun olayları falan oluyor. Aslında 3000 kişi falan izliyor benim videolarımı. Ve burada gördüğünüz şeyler de global olduğu için benim algı yapma şansım yok aslında. Ama genel olarak hatta şöyle göstereyim. RSI'da ortalama olarak çoğu altcoin'de en azından şurada 70.000 noktası gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani buradan gelecek olan hareketlerde düşeceksek bile burada bir 70.000'e takılırız, öyle düşeriz diye düşünüyorum. O yüzden eğer ki 70.000 noktasından çok uzaksa veya bir önceki tepe noktasının çok altındaysa o coin biraz geri kalmış denilebilir bir önceki harekete baktığımız zaman. Mesela şu anda EOS'un grafiği açık. EOS niye açık? Çünkü EOS arkadaşlar uzun zamandan beri benim gözüme hiç çarpmıyor. Yani neredeyse 2-3 aydır böyle EOS'tan güzel kar aldık dediğimi hiç hatırlamıyorum. Bayağıdır herhalde böyle küçük hareketler yapıyor. Çok sert bir hareket yapmadı. Binance'da da benim sepetimde genelde en son kalkan tren, dalgaların en sonuna kalan coin arkadaşlar Shiba Coin'i oluyor. Yani Shiba Coin'in de grafiğine baktığımız zaman şurada bir yatay seyir var. Burada her yukarı harekette bu noktaya takıldık. Bakın aşağı nokta dip oluyor. Yukarı yönlerde burada gördüğünüz yaklaşık olarak 9 civarları diyeyim. Hep yukarı yönlü hareketlerde karşımıza direnç olarak çıktı ve bu coin çok uzun zamandır yatay gidiyor. Şu harekete baktığınız zaman bayağıdır yatay gidiyor arkadaşlar. Buradaki boyun noktası kırıldığı zaman Shiba'da böyle ekstra sert hareketler görebiliriz. Hatta direkt bakın şuradaki yeşil mumun olduğu yere böyle çok sert bir çıkış gelebilir diye düşünüyorum. Çünkü çok uzun zamandan beri yatay gidiyor ve burada bir boyun noktası var. Her defasında yukarı yönlü hareketlerde takıldığı yaklaşık olarak 9 civarları var. Kırıldığı zaman böyle hızlı bir şekilde yani 12'ler 11'ler civarlarına doğru hareketler gelebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Genelde Shiba Coin'de bence en azından benim gözlemlediğim, kendi sepetimde gözlemlediğim biraz sona kalıyor diyebilirim.
Dediğim gibi arkadaşlar bugünü ve yarın sabah civarlarını, öğlen civarlarını iyi değerlendirelim. Çünkü muhtemelen pazar günü akşam bir miktar para çıkışı görebiliriz diye düşünüyorum. Baktığımız zaman cuma günü diğer piyasaların kapanmasıyla birlikte paranın bir kısmı kripto paralara girdi. Ve bu muhtemelen pazar günü akşama doğru diğer piyasaların açılmasıyla birlikte de geri çıkacaktır diye düşünüyorum. Şimdilik piyasada gördüklerim ve izlediklerim bu şekilde. Bitcoin adına tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Kırılımın geldiği nokta, kırdığımız en tepe noktası yaklaşık olarak 48.000 dolarlar civarı. Doğal olarak şu anki bu kırılımla birlikte geri çekilmede bu noktayı takip edeceğiz. Bu noktalar civarından alıcımızı bulursak, yani tam gaz yukarıya devam edersek, üstünde kalmayı başarabilirsek Bitcoin'de 51.000 dolarlar civarına doğru hareket gelebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bugün ve yarın önemli. Herkese bol kazançlar.